Birinci Dünya Savaşı, insanlık tarihinin gördüğü en büyük yıkımlardan biri. Milyonlarca insan siperlerde, şehirlerde, köylerde hayatını kaybetti. Bu sadece bir sayılar savaşı değil, aynı zamanda sayısız ailenin, hayalin ve geleceğin yok olduğu bir trajediydi. Bugün o karanlık yıllara geri dönüp savaşın küresel bilançosuna, kayıpların acı tablosuna daha yakından bakacağız. Savaşın en ağır bedelini ödeyen ülkelerden biri Rusya İmparatorluğu'ydu. Tam bir milyon sekiz yüz bin askerini siperlerde kaybetti. Ama trajedi bununla sınırlı kalmadı. Açlık, hastalık ve iç savaş nedeniyle yaklaşık bir buçuk milyon sivil de hayatını kaybetti. Toplam kayıp akıl almaz bir şekilde üç milyon üç yüz bini aşıyordu. Her bir sayı bir babanın, bir evladın, bir eşin hikayesiydi. Batı cephesinin kalbinde yer alan Fransa, topraklarını savunmak için büyük bir bedel ödedi. bir milyon dört yüz bine yakın askeri savaş meydanlarında can verdi. Sivil kayıplar ise yaklaşık üç yüz bini buldu. Neredeyse her aileden bir kayıp vardı. Savaşın yaraları Fransa'nın toplumsal hafızasında on yıllar boyunca silinmedi. Birleşik Krallık ve sömürgelerinden oluşan Britanya İmparatorluğu da savaşa dünyanın dört bir yanından asker gönderdi. Toplamda dokuz yüz binden fazla askerini kaybetti. Sivil kayıplar ise Alman denizaltılarının saldırıları ve hava bombardımanları yüzünden yüz bini aştı. Avustralya'dan Kanada'ya, Hindistan'dan Güney Afrika'ya, İmparatorluğun her köşesi bu acıyı hissetti. Savaşı başlatan ve sonunda kaybeden tarafta yer alan Alman İmparatorluğu'nun kayıpları da devasaydı. iki milyondan fazla Alman askeri hayatını kaybetti. Savaşın getirdiği abluka ve kıtlık yüzünden yedi yüz altmış binden fazla sivilin de açlık ve hastalıktan öldüğü tahmin ediliyor. Bu, savaşın sadece cephede değil, cephe gerisinde de ne kadar acımasız olduğunu gösteriyordu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu savaşın fitilini ateşleyen kıvılcımın çıktığı yerdi. Çok uluslu yapısı savaşın sonunda dağılmasına neden oldu. Bu süreçte bir milyon yüz bin askerini ve yaklaşık dört yüz yetmiş bin sivilini kaybetti. İmparatorluk haritadan silinirken geride milyonlarca yaslı insan bıraktı. Ve Osmanlı İmparatorluğu Çanakkale'den Kafkasya'ya, Sina'dan Galiçya'ya uzanan geniş bir coğrafyada savaştı. Kesin rakamlara ulaşmak zor olsa da askeri kayıpların beş yüz bin ila sekiz yüz bin arasında olduğu tahmin ediliyor. Savaş koşullarının yol açtığı salgın hastalıklar, kıtlık ve zorunlu göçler nedeniyle sivil kayıplar ise çok daha fazlaydı. Bazı tahminlere göre iki milyonu aşıyordu. Bu rakamlar imparatorluğun son yıllarında yaşanan büyük trajedinin boyutlarını gözler önüne seriyor. İtalya, Sırbistan, Romanya, Belçika ve savaşın sonlarına doğru dahil olan Amerika Birleşik Devletleri Her biri on binlerce, yüz binlerce evladını bu anlamsız savaşta yitirdi. Sırbistan nüfusuna oranla en büyük kayıplardan birini verdi. Neredeyse her dört erkekten biri hayatını kaybetmişti. Birinci Dünya Savaşı sadece askerlerin değil, aynı zamanda masum sivillerin, kadınların ve çocukların da hayatını alan küresel bir felaketti. Bu rakamlar soğuk istatistikler değil, her biri birer insan olan milyonların hikayesidir. Bu büyük yıkımı ve kayıpları hatırlamak, gelecekte benzer trajedilerin yaşanmaması için hepimize düşen tarihi bir sorumluluktur. Tarihten ders almak, barışın değerini daha iyi anlamamızı sağlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Tarihin karanlık sayfalarını araladığımız bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.